Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting a ting-a-ling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Aa cana bak ya. Ucu ucuna.
Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Hadi eyvallah. <laughs>
Just hear those.
Tamamdır, yok ettim burayı. Şu an Zed'in yerinde olsaydım ben çıldırıyordum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün midde Riven oynuyoruz derken bizim takım ilk kill'i verdi. Biz o zaman hemen şurayı şöyle itiyorum ben. Bu arada yeni itemlarla Riven nasıl olacak ilk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Oraya hiç yaklaşmayacağım. Yine pushlayıp gidebilirim şimdi. Ee, umarım ölmezler diyecektim. Öldüler yani. Oyun başı çok fazla kill verdik. Tamam. Dur at Q'nu. Tamam, onu zaten onun almasını istiyordum. Aslında L B oynayacaktım. Takım fazla doldurmuş. Ha, okey okey okey. Tamam, karşılıklı ignite aldık. Ben de yıldırım girebilirdim. Ama gördüm ki Ammu almışlar. Ammu da zaten o kadar bozuk ki herkesi yok ediyor tank kastı halde. Ben de yenilmez gireyim dedim. En azından toparlayabilirim. Bu arada bunu çıkıyoruz. Bunun bize verdiği mutlak sömürü ve zırh delme ilavesi çok çok iyi. Bu item'ı almamızın sebebi hem iki vuruş yaptığımızda kalkan kazanıyoruz hem de rakibin canına orantılı vuruyordu benim bildiğim kadarıyla. Azami canı yüzde altısı kadar eşdeğer. Ne yapıyormuş? Miktarı fazladan fiziksel hasar verir. Bence iyi. Karabaltı da çıkarız. Yok ederiz yani. Zed'in sıçrasının olmadığını biliyorum. O hasarı da yemeyeceğim. İki şurikeni. Sadece tek dikkat etmemiz gereken kişi Amumu. Tamam, güzel bir hasar vurdum. Eyle de çıktım full combo yemek istemediğimden dolayı. Şu an Zed'in yerinde olsaydım ben çıldırıyordum. Geldim. Pyke da gelmiş. Aslında ben direkt şurada şunu keseyim de. Aa cana bak ya. Ucu ucuna.
Hadi eyvallah. <laughs> Hepsini öldürdük. Zed gelir mi? Z, Zed gelmeden <laughs> şu lane'i itmem lazım. Yalnız çok güzel bir başlangıcı olmadı mı? Bu arada öyle düşük bir elo'da değiliz. Platin elosundayız. Bu adam da mainlerini oynuyor yani. Ben direkt altıncı dakikadan üç bin iki yüzlük item bitirdim. Çok iyi. Hiç beklemiyordum yani böyle bir şey. Tamamdır. Ee, Zed'e dikkat etmeleri lazım. Tek sıkıntı o. Zed kasılmasın yeter. Bu arada ultim yok benim. Topa doğru çıksam mı? Zed çünkü topa gitmiş gibi hissettim de.
Geçmişin yükü.
Tamam sen atla. Kaç hadi.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Seni keserim ben ya. Oha, bu kadar stun yemeyi de beklemiyordum yani.
Kendi yönümü.
Ya şımardı, o yüzden Ignite'da attım ki belki belki çıkar falan diye böyle sıçrayla. <laughs> Orada sinirlendiğimden öyle bir hareket yaptım aslında. Bu arada Riven'ı da oynamayı çok severim. Riven da çok güzel çar.
Başka yeri.
Ya of, şunu yaptı işte ya. En sevmediğim hareketi Zed'in.
Başka yeri.
Neyse ki şu item'dan kalkan geliyor ya, o çok güçlü yapıyor bize. Pyke geliyor olabilir mi bana? Büyük ihtimalle bana geliyor. Ben o yüzden direkt şuradan topuklayacağım. Hop, şunu şöyle atayım ya. Direkt atabilirdim. Böyle hızlı kombolar çekenlere güçlendirmek için yapılmış bir item aslında. Çok iyi A D'ler için daha doğrusu. Riven falan, Pantheon çok iyi olabilir böyle çarlarda. Şurada animasyon iptali yapabiliyor muyum? Yap- yapabiliyoruz da. Eskisi gibi olmuyor ya. Eskisi gibi hızlı olmuyor. Keşke onu düzeltmeseler de. Ben o halinden memnunum. Yani animasyonları falan sıfırlarken çok iyi oluyordu. O şu tarafa gidecek. Ben de o tarafa doğru önünü kapatmayı deneyeyim. Yani yakalayabilirim herhalde ya. O kadar da değil. üç saniye sonra tekrardan gelecek skill'im. Hop. Tamam. Tamam, fena değil. Atla. Ben direkt şöyle çıkayım da şuradan, ne olur ne olmaz.
Sen de gel, sen de keselim mi? Neyse o kaçacak belli. Ama Zed geldi değil mi? Bu arada bunları girmemizin sebebi bekleme süresi, yani yetenek hızımız hızlı geliyor. Bu da oyun boyunca hasarımızı arttıracak. Çıktığımız itemlardan hasarda geri kalmayacağız yani. Az önce öyle bir boş öldüm ki sıçraları falan gitti. Ignite'ları da yok. Yani hayatımda bu kadar boş ölemezdim. O derece. Tamam. Boş ulti bastı. Şu karabaltadan sonra yok edeceğim. Yani şu itemlarla bile ne Ammu'ya hasar çıkartamıyorum. O kadar güçlü. O bu Draktharr'ın gücü mü ya? O slow falan. Ammu hadi. Evelynn. Alamadı ya. Aa öleceğim. Bana oynuyorlar cidden ya. Oynarken ellerin soğuması da ayrı bir şey. Tamamdır. Doğru zamanda doğru yerdeyim. Kestim. Şimdi ben bunu alabiliyorum. Yani ne yapıyor ben anlamadım bu. Keşke yazmak yerine oynasaydı. Tamamdır, ondan daha asist aldım. Ha. O zaman şu şekil. Tamamdır. Ne yapacağız burayı? Ben burayı oynayabilirim de şunun kalkanını almaları lazım. Oha, kalkan gitmiyor abi adamda. Oraya sıçrayla girsem mi ki ya? O kadar çok istiyorum ki oraya sıçrayla girmek. Benle girecek adam lazım yalnız oraya. Yok ya abi yapmayın. Evet. Atlar mı Akali buraya? Tamamdır, yok ettim burayı. Nerede diğeri? Tamam ya, güzel oynuyoruz. Ben buraya gideceğim. Ee, Zed de şuralarda olabilir, bak geliyor. Geldim geldim Zed. <laughs> Ya oraya döneceğini o kadar iyi biliyordum ki.
<laughs> Ya domine ediyoruz şu an cidden. Riven'ı iyi oynamak böyle sadece animasyon iptallerini falan yaparak oynamak değil bence. Nerede girip nerede çıkmanız gerektiğinizi bilmeniz lazım. Ulan kanka. Allah Allah öleceğim. Pyke geldi. Yalnız Evelynn ne yapıyor şu an? Evelynn yakın buraya ya. Of. Kesti kesti güzel. Size gelmez değil mi daha buraya? Set girip toplamasın. <laughs> Standdan çıkamıyorlar ki. Tamam şimdi midi açabiliriz. Bizimkiler de botu itsin. Midi açtıktan sonra botu inip botu açalım. <laughs> Ya bak bu int işte çok tilt olmuş belli. Botu bottaki farm alıyorum ki botta pushlasın da gelsin açalım buraya. Bir yirmi saniye falan beklerlerse. Yapma yapma onu yapmayacaktın işte. Buraya ulti gelecek. Çık. <laughs> Ay. Sıçratı çıktı ya, gördünüz mü? Ben de üç A üçte değilmiş benim arındırım. Ben de niye çıkamadım diyorum standdan. Şu kuleyi de düşürmemiz yok mu? Şuradaki milyonlar düşürür herhalde. Büyük ihtimalle. Tamamdır. Aldık orayı.
Kesebilir mi? Kesemez. Tabii ki. <laughs> Ay çok iyiydi. Çok güzel maçtı bu arada cidden. Şöyle bir de maç son hasarımıza bakalım arkadaşlar. Bu arada honor vereceğim kişi e, büyük ihtimalle kim olur ki? Mor da olabilir. Mor da çok iyiydi. Bu arada Gold biriz. Adamlar da platin yani. Platin de güzel elo. O kadar da kötü değil. Bu arada vurduğumuz hasar da bu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız LoL içerikli videoyu beğenip bana destek çıkmak için de kanala abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.